Herkese tekrardan selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre. Bugün günlerden on dört Ekim Pazartesi ve saatlerimiz de beşi elli yedi geçiyor. Ben okuldan geldim, yemeğimi yedim ve vlog çekiyorum. Aslında bugün böyle bir vlog hiç yoktu. Ben video çekmeyecektim. Yani genelde benim video günlerim belli günler oluyor. Bugün değildi. Fakat e, bugün yani arkadaşlar hiç ders çalışmak istemiyorum. Dürüst olayım. O yüzden dedim ki video çekeyim ben. Hani video çekince en azından yapmam gerekiyor ya. Çok mantıklı bir sebep. Yani bugün okuldan geldim işte, daha demin uzanıyordum yatakta. Dedim Ecre ne yapıyorsun sen ya? Hayır bir kalk, ne oluyor? Yoksa uyuyacağım gerçekten. Düşünüyorum, iki tercih var. Ya şimdi kalkıp ders çalışacağım ya da e, alarm kuracağım, kırk dakika falan uyuyacağım. Açıkçası öyle uyuyup uyanınca da kafam dönüyor. O yüzden dedim kalk bir videonu çek, hem de video çıkmış olur yani güzel olur, hem de ders çalışırsın. O yüzden bu videoyu açtım. Öncelikle matematik çalışacağım. Yani bu videonun hepsinde ya da yüzde doksanında matematik çalışabilirim. Biraz öyle geçecek. Ve ojelerim çıkmış, onu fark ettim şu an ama hiç önemli değil gerçekten. Şu anda umursayacağım en son şey ojelerim herhalde. Ee, sadece öyle söyleyeyim dedim. Dediğim gibi hiç video günü değildi. Dalini de gözüme kestirdim. Şurada biraz sıkayım da kendime geleyim. Ya okuldan sonra, ya okulda beni çok yoruyor. Uykum geliyor artık ya. Gerçekten daha havalar tam da kararmadı. Bundan bir ay sonra felaket. Ne sabah uyanabiliyorum ne gelince de uykum geliyor. Neyse, bu video güzel geçecek. Yani bugünü e, sıkı bir şekilde çalışıp tamamlayacağım umuyorum. E, iyi seyirler diliyorum. Şimdi ben matematikten problemlerden çözeceğim arkadaşlar. Kesir problemlerini halletmem lazım buradan. Bir de zor sorular kaldı ya. Kolaylarını okulda çözdüm. <laughs> Zor sorularını eve bıraktım. O yüzden e, bunu tamamlayacağım. Takıldığım yerde de soru çözümüne bakarım. Bu şekilde. O zaman gelin hep birlikte matematik çalışalım. Bu arada pijamalarım var. Ben okuldan eve gelince direkt pijamalarımı giydiğim için bilmiyorum, daha rahat hissediyorum. O yüzden bu videoda pijamalı video arkadaşlar. Bir de böyle olsun. Neyse e, hadi gelin matematik yapıyoruz. Bu arada en rahat ders çalışma şekli budur. Başka itiraz kabul etmiyorum. Kesinlikle bu. <laughs>
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her.
And you, and you
Ay arkadaşlar size gün batımını çekmişim. O kadar güzel. Şimdi hızlı çekim izleyeceğim. Kesin çok güzel bir görüntü olmuştur. Bu arada abone olmayı unutmayın. Abone olmak bu arada bir anda aklıma geliyor. O kadar kazınmış ki beynime. <laughs> Ben yarım gözüküyorum olsun. Ay çok güzel pes pembe ya, bayılıyorum. Gün batımına bayılıyorum. Denize bayılıyorum. O doğal şeylere çok bayılıyorum. Böyle doğa gezilerine falan. Niye bunları söyledim bilmiyorum. Bayılıyorum.
and you and you and you and you did right from the start. And you did right from the start.
Anne neyi gördün mü?
Yatak odasındakileri.
Oh. Yok artık. Ben arkadaşlar her videoda ton balıklı tost yaptığım için. <laughs> Anne şaka. Bu ne? Her şeyi almış annem.
Seni ancak anneciğim.
Gerçekten.
Ton balıklı makarna, ton balıklı tost, ton balıklı pizza.
Ya. <laughs>
Çok seviyorsun.
Aynen. Bu arada her videoda zaten ton balıklı tost yaptığım için biliyor herkes. Azıcık şey, şey. Hayır senin değil.
Neyi çekiyorsun?
<laughs> Hiç, ya hayır.
He, gel öpeyim annem, özledim.
Ben de yapayım.
Oo. Bebeğim.
Tamam.
İyi, neşeli geldim bugün.
Yani yo değilim.
Neşelen.
<laughs> Yo değilim. Yani neşeli miyim bilmiyorum ya. Babam işten geldi. Onu bir karşılayayım. Mola. Hayır, videoyu açtığımda şurası aydınlık diye şimdi de karanlık oldu. Bir de matematik çalışıyorum ya, alt üstü burada kaç dakika oldu. Ama sanki böyle on saattir çalışıyormuş gibi hava verdi. Hani böyle hava karardı ya. <laughs> Sanki böyle on saattir çalışıyormuşum gibi. Neyse. Perdeyi kapatayım bu arada. Vatandaşlar izlemesin. Annem kızar. Babam kızar. Hayır şuradan beni kim izleyecek Allah için yani. Neyse yani yoktur de. Varsa da yazıklar olsun sana. Zaten kapatıyorum ben perdeyi, izleyemezsin canım. <laughs> Bay bay öcüler, bay bay. Abi insan Ö S Y M sorusunu yapınca o gelen özgüven. <laughs> Bir anda da buradan rekord ediyor. O özgüven yok mu yani? <laughs> Sanki böyle Einstein gibi hissediyorum gerçekten. Merhabalar. Ben şimdi akşam yemeğimi yedim dostlar. Ee, ve Problemlerden devam ediyorum. Ee, bir de size problem önerisi yapacağım. Paraf Yayınları'nın Garanti Problemler on günde temel atma kitabı var. Eğer problemlerde sıfırsanız ve on günde temelinizi atmak istiyorsanız zaten kitap için <laughs> bütün içeriği açıklıyor. Bu kitabı kullanabilirsiniz. İlk önce böyle klasik sorularla hani basit basit sizi alıştırıyor. Sonrasında da böyle hani orta tarzda sorular ve ardından da Ö S Y M'nin temele çıkmış sorular var. Şöyle size göstereyim. Eğer problemleri temel atmak istiyorsanız size bu kaynağı önerebilirim. Onun dışında böyle zor bir matematik kaynağı istiyorsanız Paraf Yayınları'nın Mor serisi. Zaten kapağından <laughs> her şey çok açık değil mi ya? Şöyle baktığım zaman yani bu kitabı çözdüğümde bütün problemlerim hallolacakmış gibi bir vibe veriyor. Ee, bu ilk yirmi bini hedefleyenler için zaten burada hemen yazıyor. İçerisindeki sorular kapağından da anlaşıldığı gibi oldukça zor sorular. Yani böyle bir üst seviye, hani bir level atlamak için bu kitabı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bunlar da matematikten kaynak önerisi olsun size. Yeterince düşmanım var benim.
Kim o?
Kim bu?
Ne o? Kim aradı?
Bu arada saçım dünyanın <laughs> en sallamasyon saçı şu anda. Ay düşme. Ay bu arada daha demin. Ay bu kameraya bir nazar değmesin lütfen. Şurada masamın tam kenarında duruyordu ve yanlışlıkla dirseğim çarptı ama öyle bir refleksle aldım ki bu kamerayı. Hani böyle kalbim gidiyordu, tamam mı? Ciğerim yani gitse kaç bin lira arkadaşlar lütfen yani. Neyse böyle. Bu arada şimdi şu anki saatlerimizi de paylaşayım. E, yediyi kırk yedi geçiyor dostlar. Böyle anlık güncellemelerde yapalım. O zaman gelin hemen matematiğe. Bir şey diyeceğim, bu arada benim bu çiçeğim var ya, ben bunu suluyorum da hiç canlı gibi değil ya, ben anlamadım. Böyle hani şey de denedim, sulamamayı da denedim. Sahte bir çiçeği suluyormuşum gibi bir hava veriyor, tamam mı bu çiçek bana hani. Ama çok tatlı bak, seni çok seviyorum. Yanlış anlama beni lütfen çiçeğim. Bir de düşünsenize gerçek değilmiş ve ben bunu aylardır suluyormuşum. <laughs> Ama öyle değil yani. Evet dostlar, çiçeğimi sulamadım. <laughs> Gerçekmiş, çiçeğim soldu. Şuna bakın. Editçi Ece'den selam bu arada. Güncelleme yapmak istedim. Üzüldüm ya, gerçekmiş yani. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi çalışmamı tamamladım ve saatlerimiz dokuzu sekiz geçiyor. Bu videoyu bir matematik videosu ilan ediyorum. <laughs> Yani umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz yorumlarda mor kalp emojisini bırakabilirsiniz. Ee, ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, tekrar tekrar hatırlatıyorum çünkü yani sınav senesinde olduğum için gerçekten video çekmek çok zor. Ee, yani zaten sınav senesinin yorgunluğunu biliyorsunuz, yani benimle eşit olan takipçilerim de var. Üstüne ekstra video çekip buna montajına zaman ayırmak gerçekten zahmetli bir iş, öyle söyleyeyim. Bu yüzden e, ben, benim de motive olmam için, bu videonun devamını sağlamam için abone olursanız çok sevinirim. Sonuçta ben hani burada bir duvarla konuşmuyorum. Sizinle iletişim halindeyim ve sizden dönüt aldıkça benim motivasyonum artıyor. Bu arada Instagram, oradan beni takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.